Din don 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 dun dan din don. Tık tık komşu, evde misin?
Evet.
Merhabalar, nasılsın komşu?
İyiyiz.
Kahveye geldim.
Tamam. Gel hadi.
Aha geldik. Komşu burada mı içelim?
Evet burada.
Tamam, hani içeride neler var? Sen oturma grubu almadın mı?
Gel burası oyun alanı da var.
Buradan. Tamam, oradan geçtim.
Gel oyun alanı da var.
Ben oradan geçemem. Gel gel şuradan hadi geçtiğimi varsa.
Şuraya kapatır mısınız?
Aha buraya geldim. Ön kapıdan konuşalım olur mu? Buradan konuşalım.
Şurayı kapatır mısınız?
Kapat.
Hop.
Hoppa dur bakalım. Kapını kapattım. Oldu mu?
İçeriye gelsene.
Bak bak kimle geldi. Bebeğimle geldi.
İçeriye gel.
Merhaba. Aç kapıyı da gelelim komşu.
O açtı.
Benim arkadaşım yok mu içeride? Tık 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 tık.
Var tabii ki.
Nerede?
Burada bebek var.
Hani göster bakalım.
Tamam.
Aha ismi ne?
Jenny.
Ne?
Jenny.
Jenny mi?
Jenny, Jenny.
Jenny mi?
Evet.
Jenny diye isim mi olur?
Evet.
Çok şaşırdım şu an için, kafamı karıştırıyorum.
Ya burada oyuncakları var onun.
Neyi var oyuncaklar? Neyle oynuyor?
Şununla oynuyor, şununla oynuyor.
Başka neyle oynuyor?
Başka bir şeyle oynamıyor.
Aa, çok ilginç.
Bu kadar oyuncağı var tabii. Sen de gel oynasana.
Beni de oynatır mı?
Evet oynatır.
Çağır da oynatsın hadi.
Tamam. Hadi gel. Bak gel.
Geliyorum.
İçeriye giriyor. Bak görürüz burada diyor.
Aha geldim, ben de geldim. Dur bakalım kapıdan atladım. Hoppa atladık kapıdan. Oturduk böyle. <laughs> Geldik.
Gel istersen sana bunlardan vereyim.
Ver bakalım.
Bunlardan veriyor sana.
Ver bakalım hangisinde?
Şunlardan, şu hepsinden veriyor.
Bunlar çok güzelmiş. Bunlarla araba yapalım mı?
Yapalım. Önce ilginç bir şey yapacağım.
Tekerlerinde var mı? Ne kadar ilginç bir şey yapacaksın.
Tekerleği de var. Bak. Bak burada da bir sürü tekeri var. İki tane var. Bak bir tane daha var istersen bak alabilirsin.
Nerede o?
Bak.
Aa, çok ilginç. Sen ne yapacaksın? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben tabii ki ilginç bir şey yapıyorum. Çok ilginç.
Nasıl ilginç bir şey yapacaksın?
Çok ilginç.
Ne kadar ilginç.
İlginç. Çok ilginç bir şey. Şunlar bana gerekiyor. Şunu alayım şöyle.
Al bakalım.
Sana bir yere koydum burada. Bak bir tane daha var tekerlek. İstersen sana verebilirim. 3 tane var. Bak tekerim. 3 tane.
Bunlardan benim çok olsun.
Oldu mu?
Oldu.
Biraz yamuk oldu sanki.
Evet yamuk oldu.
Şimdi düz oldu mu?
Oldu.
Ama tekerleğin biri sanki yukarıda, biri aşağıda. Çok karışık olmuş.
Aa, bak burada var.
Bunu aşağı takalım mı?
Bak burada da var.
Evet, o zaman böyle takalım.
Bak burada da.
Bak şimdi daha güzel oldu değil mi? Aha.
Bir tane daha var, istersen alabilirsin.
Evet. Böyle böyle sürerek gezebilirsin.
Canım ne, bebeğim ne istiyor biliyor musun?
Ne istiyor?
Tabii ki benimkini istiyor bak.
Oynat bebeğini de.
Bak. Böyle olacak.
Benim bebeğim de benimkini istiyor. Aa, seninki çok güzel olmuş. Bu benim olsun mu?
Olmasın.
Seninki ondan güzel olmuş.
Zaten çok güzel bir şey olacak benim zaten.
Ne olacak? Ne?
Güzel bir şey olacak.
Bak bu benimkini istiyor bebeğim.
Ay peki.
Benim olsun bu. Bunlar çok güzel ama o güzel değil.
Anne ben seninkini istiyorum ya.
Hayır, hayır, o çok kötü. Onu isteme. Onu isteme. Hayır.
Açık açık bu. Bu kız beni çok senden utanıyor.
Bak ben dans edebilirim. Niye?
Çünkü sen yeni geldin ya artık.
Ondan da utanıyor.
Oradan.
Ama benim kızım utanmıyor. Arkadaş olmak istiyor. Söyle de arkadaş olsun.
Ben onu tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsun? Beraber oyun oynamadık mı? Saklambacı, kovalambacı.
Ben.
Bak, tanışalım mı?
Sen al, babamın adı abla olsun.
Olsun, abla olsun.
Bu bebek, bu abla.
Evet, ablası.
Abla, abla.
Ablacığım. Bebek, bebek, beraber oynayak mı?
Bana bir şeyler yapar mısın?
Olur.
Yap hadi.
Hadi yap.